Tiroidle mücadele ediyorum Part üç. Herkese selamlar. Bugün tiroid hastalarının bilmesi gereken beş altın kuraldan bahsedeceğim. Birincisi, ilacı doğru kullanma. Yani sabah aç karnına kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bol suyla tüketmeniz gerekiyor. Süttür, kahvedir ya da herhangi başka bir içecekle içmeniz doğru değil. Tamamen suyla tüketmeniz gerekiyor. iki. Beslenmene dikkat et. Yani lahana, brokoli ve turp ailesinden uzak dur kesinlikle. Selenyum ve çinko dostun olsun. üç. Metabolizmanı harekete geçir. Yani bol su, spor ve düzenli olarak yürüyüşler gerçekleştir. Bunları asla ihmal etme. dört. Stresten uzak dur. Biliyorsunuz ki stres tiroidin düşmanı. Ve son olarak beşinci altın kuralımız takviyelerine dikkat et. Yani bunlar neler diyecek olursak demir, kalsiyum ve magnezyum. Bunları asla ihmal etme. Tabii ki tiroid ilacından dört saat sonra kullanman gerekiyor. Unutma, küçük önlemlerle tiroid hastalığına rağmen sağlıklı ve enerjik kalmak mümkün. Bu yolculukta birlikteyiz. Tavsiyeler benden, uygulaması sizden. Lütfen kendinizi ihmal etmeyin. Tiroid yolculuğumdan daha fazla ipucu için beni takip etmeyi unutmayın.